Kimler emekli ikramiyesi alacak? 2025 Ramazan Bayramı emekli ikramiyesi alma şartları. Emeklilere ödenecek bayram ikramiyesi ödemesinin %33 artışla 4000 liraya çıkarılacağı açıklandı. Sosyal yardım ödemelerinden faydalananlar bayram ikramiyesi şartlarına odaklandı. 2025 Ramazan Bayramı ikramiyesi ilan edilecek takvim doğrultusunda hesaplara geçecek. Peki, kimler emekli ikramiyesi alacak? Dul ve yetim aylığı alanlar ikramiye alabilecek mi? 2025 Ramazan Bayramı emekli ikramiyesi alma şartları. Milyonlarca vatandaşın zam oranı netleşirken, emekliye 4000 Türk Lirası bayram ikramiyesi verilmesine yönelik yasa tasarısı TBMM'de kabul edildi. Emekliler Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı olmak üzere yılda iki defa emekli ikramiyesi alıyor. Emeklilerin 3000 liradan 4000 liraya yükseltilen bayram ikramiyesi kimlere verilecek diğer bir konu olarak gündemde yer alıyor. Kimler bayram ikramiyesi alacak? 16.5 milyon emekli bayram ikramiyesinden yararlanacak. Emeklilere Ramazan Bayramı'nda 4000 lira, Kurban Bayramı'nda 4000 lira olmak üzere toplam 8000 lira yatırılacak. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan SGK emekli aylığı, yaşlılık aylığı, vazife malulluğu aylığı, malullük aylığı, ölüm aylığı ile sürekli iş göremezlik geliri ve ölüm geliri alanlar ile şehit yakınları, gaziler, muharip gaziler, güvenlik korucuları, şampiyon sporcular ve terörden zarar gören sivil vatandaşlar ile bu kişilerin hak sahipleri bayram ikramiyesi alacak. Birden fazla emekli aylığı alanlar ayrı ayrı emekli aylığı alamayacak, en fazla ödemeye imkan veren dosya üzerinden tek ikramiye ödenecek. Hem emekli aylığı alan hem de ölüm aylığı alan kişi, kendi emekliliğinden dolayı 4000 lira ikramiye alacak. Dul ve yetim aylığı alanlara hak sahiplerinin hisseleri oranında ikramiye yatırılacak. Örneğin, eşinin vefatı nedeniyle %50 hisse oranında ölüm aylığı alana 2000 lira ikramiye, %75 hisse oranında ölüm aylığı alana 3000 lira ödenecek. Yetim aylığı alan ve %25 hisse oranında aylık alana ise 1000 lira ikramiye yatırılacak. Yeni emekli olacaklar yararlanacak mı? İş kazası ve meslek hastalığı sigortasından sürekli iş göremezlik geliri alanlar, iş göremezlik derecesi oranında bayram ikramiyesi alabilecek. Emeklilik dilekçesini 15 Mart tarihine kadar verip, yeni emekli olacaklar Ramazan ve Kurban bayramlarında 4'er bin lira bayram ikramiyesini alabilecekler. Emeklilik dilekçesini 1 Nisan tarihinden sonra verenler, Ramazan bayramındaki 4000 liralık ikramiyeyi alamayacaklar, Kurban bayramındaki ikramiye ise hesaplarına yatırılacak.
Banka ve sigorta gibi özel sandıklardan emekli aylığı alanlara bayram ikramiyesi ödenmeyecek. İkramiyeler ne zaman ödenecek? Bayram ikramiyeleri, 30 Mart Ramazan Bayramı ve 6 Haziran Kurban Bayramı'nın hemen öncesinde emeklilerin hesaplarına yatırılacak. Bayram ikramiyesi yeni zam tutarı belli oldu. Emeklilere bayramlarda ödenen bayram ikramiyesi %33 artırılarak 4000 liraya çıkıyor. Bayram ikramiyesinin artırılması ile ilgili kanun maddesi meclise gönderilen yasa tasarısı içinde yer aldı ve önümüzdeki günlerde yasalaşması bekleniyor. Buna göre emeklilere Ramazan ve Kurban Bayramı'nda 4'er bin lira yatırılacak.